Merhaba herkese. Bugün babamla
Ben de buradayım.
Ay çok güzel iki misafir gelmiş bana.
Hı hı.
Minecraft oynuyoruz. Hem de Neco ile oynadığımız özel Minecraft'tan.
Evet. Neco ile oynadığın özel Minecraft'tan. Bakalım bugün neler inşa edeceksin.
Ben ev bir tane kendime ev yapmıştım. O evi sonra yanlışlıkla köpeği T N T ile patlatacağım diye evi de patlatmıştım.
Hı hı.
Şuraya bir sandal koyayım da açılalım.
Hmm.
Tamam ya. Anam böyle mi gideceğiz? Ne kadar zor. Yok buna. Yok ya, ben bunu kıracağım. Nasıl iniyoruz bundan? Tam şimdi burasından böleceğim.
En aşağıya etrafına koyarsan şeyleri daha iyi patlar. Yukarı koyduğun zaman etkisi az oluyor T N T'lerin.
Evet doğru. Şöyle uçalım hemen de. Şöyle her yeri T N T dolduruyoruz ya. Baba. T N T T N T'ler bence bunları patlattım mı patlayacak tüm her yer.
Hı.
Baksın bir T N T'lere.
Evet, tamam. Şurada bir kuş gördüm de ona merak ettim ne kuşuymuş diye.
Tamam.
Ha, karga galiba.
Heh. Bak baba T N T'lere.
Oğlum ne yaptın? T N T adası olmuş o. <laughs> Bildiğin T N T adası olmuş oğlum o. Lavlara kadar patlatacaksın galiba denizi.
Yo. Ya buraları da patlamadı gene. Yahu hiç hep patlamayan bir yeri var. Şurayı da patlatacak mı?
Oğlum çılgınlar gibi etrafı patlatıyorsun. Biraz bir şeyler üretsen mi artık? Ha? Bir şeyler inşa etmenin, bir şeyler inşa etmenin vakti gelmedi mi oğlum?
Sonra onu da mı patlatayım?
Sürekli bomba gibi her bombayla her yeri patlatıyorsun. Kaldı ki T N T'ye gerek yok bu kadar şeye. Zaten iki tane çıt çıt yaptım mı kırılıyor hepsi. Tamam oğlum, uzaklaş buradan. Bir şey bul, bir şey bul kendine yapacak. Bak diğer oyununda mesela ne güzel evin vardı bir tane. Merdivenin vardı. Şeyin vardı.
Ya bu o paralı Minecraft.
Go golem, golemin vardı.
Dur. Arkadaşlar babamın kovanı biçeceğim. Baba başka telefonda Minecraft oynadım söylemiyorsun. Şimdi burayı patlatacağım.
Oğlum, biraz etrafı gezip insanlara acaba burada ne olduğunu mu göstersen? Ha? Havaya mavaya uçup etrafta neler var? Sürekli bombayla patlata patlata.
Patlatıyorum.
Şeyler sıkılmıyor mu oğlum? Takipçilerimiz sadece bomba görmekten sıkılabilirler biraz. Bir iki farklı şey öğret onlara.
Tamam. Şöyle ama pa- patlatmak rahatlatıcı. Her tarafı bomba yapacağım.
Senin için rahatlatıcı.
Tamam hadi patlatıyorum o zaman. Arkadaşlar şimdi bir yerleri inşaat edeceğiz.
İnşa edeceğiz.
Oha nasıl patlattım. Baksana.
Hı?
Bak nasıl patladı. Burası.
Gece mi oldu ya? Hı.
Hayır. Gece olacak, güneş batıyor.
Ha, gece oluyor, güneş batıyor. Güneş burada kare mi oğlum?
Evet.
Vay be, burada güneş bile kare.
Bak bak.
Her şey köşeli.
Ay da kare.
O da mı ay?
Bak.
Hayır, o da mı öyle?
Bak güneş, ay.
Her şey köşeli, ne acayip. Ne garip bir dünya burası. Biraz bize bu dünyayı göster ya.
Şöyle etraf.
Burada neler var? Yakmayı yıkmayı bırak, etrafı bir görelim. Şeyleri, canlıları görelim. Nasıl, ne gibi canlılar var? Koyunlar, domuzlar, kurtlar, kuzular, ne bileyim ne varsa. Zombiler, mombiler.
Bak baba ben ev yapıyorum.
Hmm, güzel. Bu iyi fikir işte. Ama biraz mesela bu ev gibi böyle dört beş katlı bir tane ev yap. Ahşap falan.
Oha baba zaten eşya ahşap yapıyorum.
Oğlum öyle oha moha demiyoruz oğlum, tamam mı? Güzel konuş.
Baba ahşap yapıyorum zaten. Baba zaten taş taş yapamıyorum evi. Evi T N T'den de biraz yapacağım.
Hmm.
Çok acayip bir ev olacak yani. Şöyle aydınlık yapayım. Aydınlık yapıyorum evin etrafını. Kardeşim. Kardeş.
Efendim?
Şöyle bir T N T yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Seviyor musunuz T N T patlatmayı, sevmiyor musunuz diye. Ben de ona göre patlatayım veya inşa edeyim. Anladınız mı arkadaşlar? Böylece daha rahat olur. Bir de like atın, yorum yazın ve de abone olun lütfen. Abone, abone olursanız ve de like atarsanız şöyle bir şey yapacağız.
Hmm, sürprizlerimiz var.
Biz size bakın. Annemin telefonunda bir Minecraft'ta arşiv yaptım. O arşivdeki haritaya gelin. O haritada ortaya gelirseniz size Netherite kılıç veririm. Yok, Netherite kılıç diyorum. Netherite bu, bıçak değil, kılıç, evet. Veya Netherite kazma. Veya Netherite balta. Ondan arkadaşlar abone olun ki bu güzel şeyleri kaçırmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Şu evde bir patlatırız.
Taraftan yürüyelim.
Hoppacık patladı. Arkadaşlar bay bay.